Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir şeyi tanıyacağız. Yani bir TikTok hesabı. Biliyorsunuz ki benim şu son yıllarda uğraştığım şu listemiz, yani şu listemiz. Evet, gördüğünüz gibi burada iki buçuk K falan izlendik. <clears throat> Ama işte sonra komutan, yani buranın işlerine söyledim ve projemi kabul etmediler tabii. Normal. Neyse, sonra ben de işte sinirlendim. Ne yaparsam yaparım dedim. Sonra kendimi O M O H'u yaymaya adadım. Yani bu kötü bir şey değil aslında. Ben zaten benim işim O M O H'u yaymaktı. Daha da yaymam lazım ve bunu YouTube'da yayınlayacağım. TikTok'ta da yayınlayacağım. YouTube ismimi aşağıya bırakacağım büyük ihtimalle ve birazcık hastayım. Kusura bakmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.